Hey! Çocuklar gelin lan buraya, gelin lan, gelin buraya lan, gelin. Gelin hala cinlerim gelin o. La hala gelin, hala gelin la. Allah size ses çıkmıyor lan. Şimdi ben burada yalan mı konuşayım? Hala bir gelin ya. Emin etin ben de söyleyeyim. Şu insanlara mertliğimi göstereyim. Gizli yerde ne işin var beni göstere bana? Ben ha, öyle, önemli bir şey var ya. Gelin ya, gelin hala gelin ya. Lütfen gelin ya. Nerede korkuyorsun? Neden çekiliyorsunuz? Hala gelin ya. Gel, gel. Ettirme ya, ya Allah'ım ya Rabbi. Bir rüzgar gibi bir şey. Beni durduruyor. Bakayım etrafına bir şey yok. Ya sizi şahsen gülmem lazım ha. Gel ha, gel ha. Gel ha. Neredesiniz ya? Ya siz neredesiniz kardeşim abi gel ya. Niye yalancı çıkartmayın ya. Of Allah'ım ya Rabbi. Ya gel ya, benim kafamı bozdurmayın. Gelin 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 ha. Gelin ha. Zaten bir yerde yaptım geldiler ha. Tek başımdayım. Ay böyle kızım kızım geldiler ya. Ya gelin gelin gelin. Allah Allah razı ettirme, bağırtmayın beni ya. Gelin lütfen be gelin ya. Gelin önemli bir şey bize göster ya. Yardımcı olun ya. Oo.